Kaman'ın altyapısı değişiyor. Kaman'ın altyapısını değiştiren firmanın yetkilisiyle beraberiz.
Evet.
Kaman'da yoğun bir çalışma içerisindesiniz ve Kamanlıların şikayetleri var. Su kesintileri.
Evet.
Çok sık su kesintisi oluyor. Bu çalışmalar hangi aşamada? Kaç kişiyle çalışıyorsunuz? Ne zaman bitecek? Bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle kendimi tanıtayım. Harita mühendisi Emrah Efe ben. Firmanın yetkilisiyim, teknik ofis şefiyim. Çalışmalarımız yaklaşık 40 gündür devam ediyor. 40 gün önce başlamıştık çalışmalara. Şehir merkezinden başladık. Belediyenin talebi üzerine. Su sıkıntısının olduğu bölge demişlerdi. Öztürk 1, Öztürk 2, Lozan caddelerinde. Yalnız eski şebeke hattının çok eski olması sebebiyle sizin mevcut kullandığınız ve vanaların olmaması, mevcut vanalarında suyu kapatmaması sebebiyle patlaklarımız yoğun oldu. Suların önüne geçemedik. Kesemediğimiz için su kesintileri çok fazla oldu. Deponun boşalması gerekiyordu. Bununla ilgili belediye başkanımızın talimatı üzerine şehir merkezinden çıktık. Şehir dışına doğru yöneldik. Bu bölgelerde çalışıyoruz. Hastanenin arka tarafında. Diğer hatlara nazaran şu anda kullandığınız mevcut şebekenin bu tarafta vanalarının mevcut bilinmesi ve çalışmasından nedeniyle burada su kesintisine sebebiyet vermiyoruz.
Emrah Bey, şebekemiz kaç yıllıkmış?
Şebekesiniz 96'da bir projesini bulduk ama daha da eskiye dayandığını biliyoruz. Yani borularınız çok kötü durumda.
Boruların durumu ne halde?
Patlattığımız yerlerde boru işlerine bakıyoruz. Boru işleri gerçekten çok sağlıksız bir durumda gözüküyor.
Asbest boru mu?
Asbest borular, kanserojen olduğu kanıtlanan borular. Çelik borularınız da mevcut. Çelik borularınızda şöyle sıkıntı var. Çok fazla yama yapılmış, tamirat yapılmış. Bu tamiratlar da eldeki imkanlar nedeniyle sağlıklı bir şekilde yapılamamış.
Yeni yapılan hat kaç yıl Kaman'ı idare eder?
Yeni yapılan hat 60 yıl polietilen boru kullanıyoruz. 60 yıl ömrü var. Bunların özellikleri basınca dayanıklı boru olması, tamiratının kolay olması ve sağlıklı olması.
Şimdi para parasında şu geçti. Vanasızmış.
Evet.
Şimdi vana ilave ediyorsunuz.
Tabii ki bizim projemizde şu anda ring denen bir sistemimiz var. Bir sokakta arıza olduğu zaman çift taraflı beslenen sokaklarımız, buna çift vana kullanıyoruz.
Bir otomasyon sistemine mi bağlı olacak bunlar?
Sokak başlarındaki şebekeler manuel bir şekilde çalışacak ama sistem genel anlamıyla otomasyon sistemiyle idare edilecek. Belediyede bir otomasyon odası kurulacak. Depoların giriş çıkışları, suların kaç metreküp su girdi, kaç metreküp su çıktı ve otomatik depo çıkışlarında otomasyon olarak kontrol edilecek vana sistemimiz olacak. Bu vanalar 5 tane vanamız olacak otomatik. Bilgisayar sistemi üzerinden kapatıp açılacak ama şebekeler mahalle arasındaki de manuel bir şekilde kapatılıp açılacak. Avantaj şu olacak. Her vananın koordinatları belli olacak. Yani yeri belli olacak. Örnek veriyorum, bundan 10 sene sonra biz buradan gittikten sonra belediye personeli rahat bir şekilde gelip nokta atışı şeklinde 5 santim hassasiyette vananın yerini bulabilecek.
Bir de depoların sanırım kullanılmayacak eski depolar. Yerine yeni depolar inşa ediliyor.
Evet.
Kaç depo inşa edilecek? Onlarda bir de cazibe sistemi mi kullanılacak? Tasarruf açısından aldığımız bilgiler doğrultusunda soruyorum.
Şöyle söyleyeyim, proje kapsamında 5 tane depo var. Bir tane de depoda TOKİ deposu 500 metreküplük şu anda kullandığımız tadilat olacak. Onun yeni yaptırılmış. Onu tadilat şeklinde kurtarabileceğiz. Dadaloğlu'ndaki depo 1500 metreküplük bir depo olacak. Dadaloğlu'nun altındaki bir tane depomuz var 900 metreküplük.
700 metreküplük, 300 metreküplük ve bir tane de 100 metreküplük Kaleköy'de var. Kaleköy'deki depomuz bizim toplama merkezi ve terfi olacak. Sizin Kaleköy tarafından gelen bir ishal hattınız var, şebeke hattınız. O depoyu yenileyeceğiz. Çok kullanılmaz bir durumda depo, çok sağlıksız bir durumda. İshal hattınız kalacak ama oradan da buraya besleyeceğiz. Toplamda 5 depo olmuş olacak.
Kuluncak bölgesinden su geliyor mu? Şu an Kaman'a kaç yerden su geliyor?
Onu tam bilmiyorum.
Evet. Ama siz gelen suyun dağılımıyla ilgili.
Evet. Biz kendi projemizdeki suyun tedariğini biliyoruz. Hani Kaman'daki nereden su alınıyor, kaç kuyudan su alıyor onlarla ilgilenmedik.
Anladım. Bu ne zaman bitecek?
500 günde bitirmeyi planlıyorduk. Hedefimiz oydu. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şu anda 40 gün oldu başlayalı. 12,5 kilometre iş yaptık. Şehir dışında çalışıyoruz. Bundan sonra da buradaki bağlantılarımız bittikten sonra Daröz bölgesine geçeceğiz ve Müderris bölgesine geçeceğiz. Yani şehrin içinden tam anlamıyla çıkmış oluyoruz.
Şehir dışında çalışmak, şehir içinde çalışmaktan daha mı hızlı? Mesafeyi daha mı hızlı kat edebiliyorsunuz? Trafik yoğunluğu, işte çift hat.
Dış etkenler hepsi etkiliyor bizi. Şehir dışında çalışmamız şu. Müderris tarafında ve Darözü tarafında bildiğiniz kadarıyla hani şey yok. Çok fazla bir mesken ve yerleşim yok. O yüzden daha hızlı ilerleyeceğiz mesken olmadığı için.
Toplam kaç kilometre bu 500 günde kaç kilometre hat döşenecekti? 12,5 kilometre şu an döşendi 40 günde.
İşin tamamında 180 bin metre hattımız var. 180 kilometre hat var. Biz 40 günde 12 kilometre düşedik.
İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 500 günden daha az bir sürede mi olacak?
İş programımızın önüne geçtik. 40 günde biz bu kadar bir şey performans beklemiyorduk kendimizde. 3 tane ekip çalışıyor, 6 tane iş makinesi, 6 tane kamyon ve 40 tane personel var. Bunca aksaklığa rağmen çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Bayramdan önce önümüzdeki ay Darözü ve Müderris'te 18 bin 19 bin metre iş yapmayı planlıyoruz. Buna da ulaşacağız büyük ihtimalle.
Evet, Kaman'da çalışmalar bu süreçte 12,5 kilometre hat tamamlandı. 500 gün planlanan mesafede 40 gün geride kaldı. Şehir içine girmedi, şehir dışında devam ediyor. 500 günden daha kısa sürede tamamlanacağı vaatler arasında.